Kız annesine boşanmayı engelleyip engelleyemeyeceğini sorduğunda annesi sinirlenip elini iterek elimi bırak der. Kız üzülür. Sonra baba annen ve ben boşandık der. Kız benim ve küçük kız kardeşimin durumu ne olacak? Küçük kardeşim çok küçük diye sorar. Anne konuşmayı kes git der. Mülk ve villa benim. Kız benimle kim gelecek der. Baba büyük kızı annesinin yanına gönderir. Ağlayarak beni istemiyor musunuz diye sorar. Baba hayır, sen annenle kal. Küçük kız kardeşin küçük, o benimle kalacak der. Anne benimle gel, ev ve araban olacak. Mutluluğunu garanti ediyorum diyerek zorla kızını alır. Küçük kız kardeş ağlar, kız kardeşim nereye gidiyor der. yirmi yıl sonra baba büyük bir şirketin patronu olur ve küçük kız kardeşi şimdi orada yönetici olarak çalışmaktadır. O, baba kız kardeşimi buldum der. Baba sorar, o nasıl? Kız, anne on yıl önce öldü. Yeniden evlendi ve birçok zorlukla karşılaştı. Ama güçlü oldu. Ev aldı ve evlendi der. Baba, bana evliliğini bile söylemedi. Kesinlikle bana kızgındır der. Kız, senin kararın ona acı verdi der. Baba, onun adresini gönder, onunla görüşeceğim der. Baba eski kıyafetler giyip evine gider. Kızına hala babası olup olmadığını bilmek ister. Kapıda bir güvenlik görevlisi onu durdurur. Burası sıradan insanların yeri değil, gidin der. Baba, kızımı arıyorum, ben çöpçü değilim der. Kızı gelir. O sorar, sen şu an şu an mısın? Kız, sen kimsin der. Baba, ben senin babanım der. O reddeder ve güvenlikten onu çıkarmasını ister. Çıkarken bağırır, ben senin babanım. O, kendi kararını hatırlıyor musun? O günden beri senin kızın değilim der. Baba, nasılsın der. Kız, iyiyim, kendine bak der. Baba, seni yıllardır aradım. Hatalarım yüzünden iki ebeveynini kaybettin der. Kız, hayatım hakkında duymak istemiyorum. Ne istiyorsun söyle der. Baba, seni sevdiğim için geldim der. Kız, eğer seviyorsan hayatıma müdahale etme der. Baba, o zamanlar başka çarem yoktu. İki çocukla fakirdim. Seni güçlü olmanı istedim. Küçük kız kardeşin küçüktü, seni annenin yanına bıraktım. Kararım yanlıştı. Gidiyorum der. Baba döner dönmez kız ağlamaya başlar. Dur der. İçindeki sevgi uyanır. Ona bir milyon lira ve bir fabrika sözleşmesi verir. Baba, bu senin düğün hediyen, sen ve kız kardeşin eşit hakka sahipsiniz der. İki kızının gerçek kızları olduğunu söyler. Yıllar sonra kırık aile yeniden bir araya gelir. Arkadaşlar, eğer video hoşunuza gittiyse beğenip arkadaşlarınızla paylaşın. Teşekkürler.